Ben sakin soruyorum, bu hemen sinirleniyor.
Tarih olarak mı, saat olarak mı?
Evet, sen ver cevap.
Ben terk edebilir miyim orayı?
Üzülürüm, sen de üzülürsün.
Reddi miras.
Hadi Cihat, hadi Cihat, hadi Cihat. 6, 7 mi?
Yok. Harcıyor. Harcayarak yönetiyor.
Sevda hoş geldin. Bize kendinden bahseder misin biraz?
Hoş bulduk. Ben Sevda Gürel, 43 yaşındayım. Samsunluyum, Tekkeköylüyüm yani daha doğrusu. Migros'ta çalıştım 18 sene. Şimdi bir kafemiz var. Bir tane oğlum var 8,5 yaşında. Şu anda çok şükür güzel bir evliliğimiz var, gidiyor. Çocuğumla ilgileniyorum.
Cihat'la nasıl tanıştınız?
Arkadaş aracılığıyla tanıştık. Sonra bir ortamda bir buluştuk. Sonra bir telefon çaldı bir gün. Baktım Cihat, gözlerine aşık oldum dedi. Sana dedi aşık oldum dedi. Öyle başladık.
Cihat koşuyor.
7 sene çıktık. Sonunda evlendik çok şükür.
Cihat'ta en çok değiştirmek istediğin özellik ne?
Çift karakterliliği, kararsızlığı. Mesela bir yere gideceğiz, bir türlü karar veremiyor. Bunu mu yapsak, bunu mu yapsak? Cihat'cığım bir şeye karar ver artık.
Cihat'ta en sevdiğin özellik nedir?
Çok duygusal ve bize çok düşmesi. Çok da romantik. Anlatayım mı? <laughs>
Anlatma Sevda. Anlatma.
Mesela bir sabah kahvaltısı bile hazırladığında müziksiz asla hazırlamaz. Yani bize karşı çok duygulu, saygılı. Ona buradan çok teşekkür ediyorum gerçekten.
<laughs> Biz de teşekkür ediyoruz.
Cihat'ın tutulup kaldığı, eli ayağına dolaştığı durumlar nedir?
Öyle an şu an çok yaşamadık çok şükür. Annesine çok düşkün.
Görümce var mı?
Var. Görümcemi de severim. Hareketli bir görümcem var.
Görümceler biraz ortalık karıştırıcı oluyorlar mı?
Asla.
Bazen oluyorlar evet. Kardeş sevgisinden. İki kardeşler, tek erkek. Doğal olarak kardeşi olduğu için kardeşini <laughs> sevecektir, beni sevmeyecektir herhalde çok diye düşünüyorum.
Seni de seviyor Sevda.
Peki Mehmet Alp'i bir tanıdığınla konuşurken duyuyorsun. Ben babamı daha çok seviyorum diyor. Üzülür müsün?
Öyle zaten.
Üzülmem. Beni niye sevmiyor çocuğum, ben ne yaptım sana derim yani.
Hayır, sevmiyor demiyor.
Daha çok seviyor.
Üzülürüm.
Dahanın sebebi ne olabilir? Neyi yanlış yapıyor olabilir Sevda?
Belki çok üstüne düştüğüm için, bunalttığım için olabilir.
Sevda yanlış yapmaz.
Babalar biraz da onların huyuna gittiği için biz kötü anne gibi oluyoruz. Anneler beni iyi anlar.
Yargılamak yok, itiraf zamanı. Bir itirafta bulunabilir misin?
Cihat'la ilgili mi?
<laughs> Yok, babanla ilgili.
Beni çok üzdü zamanında. Biraz evlenme aşamamız zor oldu. Hep ben böyle mücadele ettim. Yapma Cihat, etme Cihat, 7 sene oldu Cihat diye diye.
Evlilik teklifi oldu mu?
Oldu. Çok duygusaldır. O konuda hakkını yemem. Hem de kendi yaptığı yüzüğü çiçekle. Sonra burada yaptı bir de. 2 kere evlilik teklifi aldım ben.
Hadi Cihat alalım.
Hadi yer değiştirelim.
Ana bu kadar mıydı? Daha sormuyor musunuz?
Cihat hoş geldin. Seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, adım Cihat Gürel, 42 yaşındayım. Samsun'da doğdum, Samsun'da büyüdüm. Bir tane çocuğum var, 9 yaşında şu anda. Bir kafeteryamız var, bu kadar.
Sevda'nın en sevdiğin özelliği nedir?
Ailesine düşkün bir insan, çocuğuna düşkün bir insan. Çocuğu iyi eğitim alsın, iyi beslensin, iyi bir şekilde gelişimini sağlasın. Bunun için çok uğraşıyor. Bu özelliğini çok seviyoruz onun.
Teşekkür ederim kocacığım.
Sevda'nın en gıcık huyu nedir?
Kapıdan çıkmaya hazır olduğunda hadi hadi hadi. Hadi gidelim, hadi çıksana, hadi çıkamadın. Dişimi fırçalamayı unutmuşum.
Ama ben hızlıyım.
5 dakika kapıda bekle.
Hızlıyım.
Tam tersi olur genelde.
Son dakika çıkarken bir iş çıkarıyorum illaki.
Evet.
Uzayınca Hadi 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 hadi. Yoruyor beni böyle.
2 saat çıkamıyorsun.
Cihat, sen oyun oynar mısın?
Fırsat buldukça oynamaya çalışıyoruz tabii ki. Yani bizim en büyük keyfimiz futbol. Gerekirse arkadaşlarını da alıyoruz hep birlikte. Biz de katılmamız gerekirse biz de katılıyoruz.
Alp futbol oynamayı çok seviyor. Alp'e yurt dışından meşhur bir futbol takımından teklif var.
Şimdi menajeri burada. Gerekli ücreti verdikleri takdirde hep birlikte gideriz.
Bu yaşta gönderir misin?
Hep birlikte gideriz. Niye gönderelim? Yani.
Dedi ki hayır, takım sadece Alp'i istiyor, aileyi istemiyor.
Tamam, o zaman gidemez. Net.
Nasıl?
Sen gönderir misin Gökhan?
Göndermem.
Sadece yurt dışında mı topçu olabilir bu çocuk? Yani burada da topçu olabilir. Gerekli gelişimi burada da sağlayabiliriz. Büyüyünce isterlerse o zaman da biz gitmeyiz.
Cihat, Sevda senin yanına geliyor. Çok sinirli.
Evet.
Yüzünden anlıyorsun. Ne oldu diye soruyorsun. Hiçbir şey söylemiyor. Sence neye kızmıştır?
Sevda biraz eleştiriye kapalı bir insan. Sorduğunuzda kolay kolay cevap da vermez.
Evet.
O zaman sessizliği koruyup birazcık o ortamın yatışmasını beklemek en doğrusu olur.
Doğru.
Peki Sevda'nın en çok kullandığı kelime nedir?
Ya dediğim gibi hadi kelimesini çok kullanıyor. Ya her kelimeyi kullanıyor. Kullanmadığı bir kelime yok.
Aşk olsun ya.
Yüzük yapmak nereden hobinizdi?
Yüzük yapmak hobim değil. Evlilik teklifindeki mi? Çiçeklerden bir tane yüzük yaptım. Onunla evlilik teklifi etmiştim. Onun ikinci evlilik teklifinde de belli bir kırat şeyle, pırlantayla. <laughs>
Cihat, birbirimizi yargılamak yok. Bir itirafta bulunmak ister misin?
Bir itiraf bulunmak isterim. Oğlumu karımdan daha çok seviyorum.
Oldu.
Sana yazıklar olmasın.
Hadi birleşelim o zaman.
Birleşelim, Sevda'yı da alalım buraya.
Peki.
Aa.
Sevda, Mehmet Alp üniversiteye gidiyor 18 yaşında. Bir gün yanında bir hanımefendiyle geliyor ve anne baba biz evlendik diyor.
Şok. <laughs> Şok. Yani çok kötü bir şey. Yani daha çok erken çocuğum. <laughs> Neden böyle bir şey yaptın? Evlenmiş artık yani. Çaresine bakarız bundan sonra ne olacak diye.
Şimdi artık ilişkiler değişkenlik gösterebiliyor. Birbiri anlaşmış insanlar direkt gidip evlenip biz evlendik diyebiliyor. Bence çok da saygıyla karşılamak lazım.
Saygıyla karşılarız da üzülürüm ama çok erken diye.
Kaçtır sence ideal?
Yani ne bileyim bir işini falan kursun. Yok 40'ta. <laughs> Yok 40 çok geç. Çocuğu olmaz çocuğumun.
Cihat şey istiyor sanki, böyle erken evlensin, genç yaşta dede olayım falan değil mi? Hani böyle.
Tabii ki olur olur. Aynen.
Allah Allah.
Peki Cihat, Mehmet Alp büyüdü, sen de yaşlandın. Seni huzur evine gönderdi. Ne yaparsın?
Bu artık hayatın bir parçası. Artık onlar kendi hayatlarını yaşayacak. Biz de orada kendi hayatımızı yaşayacağız. Ayda bir ziyaretime gelsin. Yeter.
Bu bence mantıklı olan cevap. Bence böyle bakmazsınız.
Üzülürüm. Sen de üzülürsün.
Mirası ne yaparsın?
Reddi miras.
Ya zor ama işte yapacak bir şey yok. Saygı duyuyoruz.
Sevda, Cihat'ın annesiyle konuşmasına şahit oluyorsun. Anne senin yemeklerini çok özledim, biraz bizde kalsana diyor. Bu durum seni üzer mi?
Üzmez. Kayınvalidemle aram iyidir.
Sıkıntı şurada. Cihat'ın annesinin yemeklerini seninkilere tercih etmiş olması.
Tercih et.
Üzülürüm.
Beğenmiyor mu yemeklerimi? Evet, sen ver cevap.
Beğeniyorum tabii ki. Niye beğenmeyeyim? Herkesin yemekleri çok güzel. Ama anamın yemekleri ayrı bir yeri var.
Daha güzel. Eski kadın, eski kadın.
Yardım ediyor mu ev işlerinde?
Çok.
Bebek bakımında?
Beraber büyüttük.
Yok, bebek bakımında ne yazık ki çok fazla yardım edemedim. Yani
Demedi ama ilk 15 gün beraber <laughs> baktık.
doğumhanenin önündeyiz. Çocuk doğmuş, hemşire dedi, babası kim dedi. Şöyle etrafıma baktım ben. Bir an kaldım öyle yani. Kayıt yapıyorlar. Baba adı dedi. Ben yine kaldım. Tamamen sizden kopmuş yeni bir can, yeni bir beyaz sayfa açmışsınız ve yeni bir hikayeye başlıyorsunuz. Buradaki karakter de sizin çocuğunuz.
Annem iyi bir anneydi diyebiliyor musun?
Diyebiliyorum ve gurur duyuyorum. De çok da duygulanıyorum anlattığım zaman. O zamanlar şimdiki imkanlar da yok. Okullar, köy yerindesin, makine yok. Çünkü biz o dönemleri yaşadık. 43 yaşındayız. Elinden geleni okuttular. Aman çocuklarıma laf gelmesin. Çok fedakarlık yaptı ya. Yani yaşayamadı diyeyim hayatını çok.
O zaman saklı sorular.
Cihat sordu. Alp ilk maçında kaç numara oynadı?
Kaç numaralı formayla çıktı yani?
6, 7 mi?
Yok. Yok.
5 mi?
8.
Nasıl ya? İlk maça çıktığı gün mü?
He, hazırlık maçına çıktılar ya.
He pardon, hazırlık da ama bana.
Nasıl?
8. Tamam 8.
8?
Doğru mudur?
Ben söyledim zaten.
Hazırlık demediniz ama lütfen.
Alp'in konuşmaya başladığında ilk kelimesi neydi?
Ba pa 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 pa.
Evet doğru baba.
Yine Cihat soruyor. Sana ilk aldığım hediye neydi?
Kazak.
Rengi?
Kırmızı.
Evet doğru.
Vay, 3'te 3. Sevda'nın Cihat'a sorduğu sorular.
Evet.
Mehmet Alp kaç kilo doğdu?
Şimdi doğunca belli bir kilo düşüyor. İlk doğduğu andaki mi yoksa o düştüğü andaki mi? 3 kilo 100 gram doğdu, 2 kilo 800 grama düştü.
Vay, bravo.
Sevgili olduğumuzda ilk ne zaman buluştuk diyor kendileri.
İlk ne zaman buluştuk?
Ay ben çok net hatırlıyorum.
Tarih olarak mı, saat olarak mı, neyi baz alacağız?
Yer, tarih.
Bunu bir yere yazdırmadım, onu bilmiyorum.
Mevsim ver bari.
Mevsim sonbahar.
20 Ocak.
20 Ocak. <laughs> Kış.
20 Ocak çarşamba günü.
Evet, 20 Ocak çarşamba günü.
<laughs> Doğru diyor. Mekanı söyle de kendini kurtar bari.
Mekan
Evde yemek masa kurmuştuk.
arkadaşlarla hep birlikteydik. Öyle bir yemeğe davet ettiler. Orada görüştük ilk
Tam
Evet, masa kurmuştuk.
olarak.
bildi.
Bildim. Evlilik teklifi ettiğin gün.
Ben terk edebilir miyim orayı? <laughs> Evlilik teklif ettiğim gün.
Hani
Günü mü? Çarşamba, salı falan onu mu soruyorsun?
He, o gün. Salı günü, evet, evet.
Tarih var mı?
Tarih yok. Ben biraz hafıza konusunda yani isimleri de unutuyorum, tarihleri de unutuyorum.
evlilik tarihimiz ne zaman?
Evlilik tarihi hangisi? İmzayı attığımız mı yoksa düğün?
Evet, imzaya attığımız.
İmzayı attığımız tarih de yok bende.
Doğum tarihim kaç Cihat'cığım?
25.09.81.
Bakabilir miyiz bir okula?
Tabii ki işte hepsi burada. Bazılarını yazmayı unutmuşum ama. <laughs>
Kim daha kısmını biliyor musunuz?
Evet biliyoruz. Sana, bana, sana.
Sen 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 oysa o.
Evet. Kim daha çalışkan?
Ben.
Çalışkan.
Evet çalışıyorum.
Kim daha uykucu?
Ben.
Kim daha obur?
Kim daha sinirli?
Kim daha anlayışlı?
Kim daha fazla para harcar?
Kim daha komik? Kim daha duygusal? Kim daha romantik?
Kim daha gıcık?
Kararsız, gıcık.
Evden çıkarken siz ona çok hadi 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 diyor musunuz?
Allah aşkına bir insan evden 2 saatte çıkamaz mı ya? Hadi Cihat, hadi Cihat, hadi Cihat. Yemeği yapan ben, çocuğu hazırlayan ben. Cihat sadece üstünü giyip çıkamıyor dışarı.
Kim daha cimri?
Kim daha zeki?
Yandan kontrol ediyor ama.
Zekilikleri var, doğru.
Kim daha konuşkan?
Kim daha fedakar?
Ömrümü feda ettim sizin için. Daha ne yapayım?
Ha o ayrı, evet.
Kim daha anacı?
Nasıl ya?
Anacı, senin annenci yani.
Benim tabii annemci benim.
Kim daha umursamaz? Kim daha mükemmeliyetçi?
Kim daha patavatsız?
Konuşurum yani pat pat.
Kim daha fazla kavga çıkarır?
Bir dakika, ona açıklık getireyim.
Peki getir.
Kavga derken ben sakin soruyorum. Bu hemen sinirleniyor birden.
Örnek alabilir miyiz bir tane?
Çok örnek var ama hangisini vereyim?
Bir tanesini ver. Çok varsa.
Ha bir şey aldım mesela. Sevda sen mont mu aldın üstüne? Ya Cihat orada oturuyorsun, onu mu gördün? Hemen bir tartışmaya geçiyor ondan sonra.
Ama parayı kim yönetiyor?
Sevda harcıyor. Harcayarak yönetiyor.
Yekten soruyorum Sevda. Cihat'ı son görüşün olsaydı ona ne söylemek isterdin?
Ay hiç düşünmedim bunu. Seni çok seviyorum kocacığım. Allah seni başımdan eksik etmesin.
Ömrüm boyunca sadece seni sevdim.
Vallahi da öyle.
Puanlamamız nedir?
Çok uyumlulardı. 10 üzerinden 8.
Çok uyumlu. Ben de 7,5 veriyorum ya, 10 üzerinden 7,5.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Alkışlıyoruz. Kim daha iyi? Sevda ve Cihat'la beraberdik. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bizimleydiniz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.